Farımızı fırçanın ucuna aldık ve bu yerlere uyguluyoruz. Göremiyorum kendimi.
As time goes by. It's been a long time.
Aradaki farkı görüyorsunuz arkadaşlar. Burası gayet dolu duruyorken saçım, bu tarafta sanki dökülmeler varmış gibi, alın açıklığından dolayı, saçın kendi yapısından dolayı bu tarafta saçlarım çok daha seyrek duruyor. Bu şekilde duran saçlarınız aslında sizi rahatsız etmiyor. Ama ne zaman ki bu tarafa uygulamayı yapıyorsunuz, aradaki farkı o zaman daha net görüyorsunuz ve gerçekten bunun o kadar da güzel, dolu dolu görünmediğini o zaman fark ediyorsunuz arkadaşlar. L'Oreal'in Magic Retouch isimli ürünü bu.
It's been a long time.
Saç diplerinizde bu tarz bir ürün kullanırsanız çok memnun kalırsınız eminim. Saçlarınız çok daha dolu, yüzünüz daha dolu, alnınız daha dar görünecektir eğer alın açıklığından şikayetiniz varsa. Yıkanmadan akmıyor, merak etmeyin. Tabii yağmurun altında kalmayın ama e, yıkanınca da rahatça çıkabiliyor.
For old time's sake. As time goes by.